Kale kale düz gidebiliyor bu şekilde komple istediği yere. Mesela buradayken böyle böyle istediği yere istediği kadar düz gidebiliyor. E, piyon başlangıçta iki iki e, çaprazda çaprazı gidemiyor. Diğer taşlarda da bir bir gidebiliyor.
Ee, pardon bu arada şey burada bir tane düşman taşı olduğunda yiyebilir çapraz.
Evet, çaprazdan sadece çaprazı yiyebilir.
Onu söylemeyi unuttum.
Ama karşısında bir piyon olduğunda sıkışır kalırlar. E, vezir istediği gibi oynayabilir. Hem çapraz hem düz. İstediği gibi oynayabilir. E, Joker gibi. E, şah da sadece düz gidebilir. Düz çapraz gidebilir şah da.
Geri.
Bir kere düz çapraz geri gidebilir. Ve sadece böyle bir kere oynayabiliyor. İki kere oynayamıyor. Bir de e, burada neydi? Filimiz var. Fil de sadece çapraz gidebiliyor istediği kadar. Bu şekilde şeyler. Atı söylemedim. At da şöyle gidebiliyor arkadaşlar. Böyle gösterdim. Belki buraya eklemem.